Türkiye'de sağlık turizmi günden güne ilerliyor.
3 tane uluslararası fuar düzenledik. 500'e yakın etkinliğe imza attık. 92 ülkede 168 tane yurt dışı ofisimiz var.
Sağlık Turizmi Geliştirme Konseyi İcra Kurulu üyesi Mustafa Yılmaz sektörün önüne koyduğu hedefleri anlattı.
2 milyon hasta bakmak, 20 milyar döviz girdisi elde etmek Türkiye. Biz vizyonumuz buydu. Şu an 20 milyar dolara az kaldı.
Yılmaz, Avrupa'da birinci olma yolunda ilerlediklerini söyledi.
Biz pandemi süresince Türkiye büyük ivme yakaladı. Nasıl bir ivme yakaladı? Bizim Türkiye olarak pandemi süresince altyapımız, hastanelerimiz, şehir hastanelerimiz hazırdı.
Kamucu sağlık politikası büyük önem taşıyor.
Hastanelerimiz, tıp fakültelerinin çoğalması, ülke genelinde yayılması, sağlık sistemini arayan değil, aranan bir nokta haline Türkiye'yi getirdi.
Türkiye sağlık turizminde hem uygun hem de güvenilir.
İlik nakli mesela 500-600 milyona yapılıyor. Burada 50 milyona bir ilik nakli yapılabiliyor.
2022'deki döviz girdisi ne?
3 milyar dolar.
Bacasız sanayi olan bu sektörün daha da geliştirilmesi gerekiyor.
Sağlık alanında çalışanlara yabancı dil geliştirmemiz lazım. Çünkü turist geldiğinde hastalığını anlatacak, güven sağlayacak.
Sağlık Turizmi Geliştirme Konseyi İcra Kurulu üyesi Mustafa Yılmaz önemli bir konuya da dikkat çekti. Sağlık Bakanlığı Koordinasyon Birimi ile özel sektörün daha koordineli çalışması gerektiğini söyledi.
Yurt dışından pazarlama konusunda hep beraber bir değil, hep beraber bir bütün olursak Türkiye'yi daha iyi noktalara getiririz.
Yani.